Sizlerle Minecraft Pro'leri izleyeceğiz. Şimdi Minecraft Pro'lerini açıyoruz. Maça devam ediyoruz. Maç izleyeceğiz.
Senin rüyaların sadece bir başlangıç. Rüya değil, bir çağrı. Ve bu çukur
Herkes takımının renginde evlerini boyadı. Ben Fenerbahçeliyim. Zengin Beşiktaşlı, Halo Trabzonsporlu ve fakir ise Galatasaraylı. Bu renklerde
Arkadaşlar siz hangi takımlısınız yorumlara yazınız. Ben Fenerbahçeliyim arkadaşlar.
evlerimizi boyadık. Evlerimizin içi de çok güzel oldu.
Evet Kerem Komiser, özellikle bizim ev. Tam bir Beşiktaşlı'ya yakışır oldu.
Ama en güzeli bizim ev. Rengarenk. Tam bir Galatasaraylı evi. Diğer evlerden 10 kat daha güzel oldu.
Hadi oğlum oradan, bizim evin içini görmeyen kendi evine güzel diyor. Asıl bizim ev çok güzel oldu. Tam bir Trabzonsporlu evi.
Neyse şimdi bu kupayı kazanmak için yarışacağız. Bakalım kim kazanacak? Evet, ısınarak başlayalım. Isının. Sakatlanmayalım sonra.
Evet hadi ısının. 1-2, 1-2.
Sonra top sektirme yarışmasıyla başlayalım. Bakalım kim kazanacak?
Hadi oğlum bu kadar ısınma yeter, hemen başlayalım.
O kupa benim olacak. Zaten benim rengimle uyumlu. Bakalım en çok kim sektirecek?
İyi hadi başladık. En son bırakan kupayı kazanır. Hı, düştü. Ya oğlum böyle şey mi olur ya, bu saçma bir yarışmaydı.
Mızıkçılık yapma Halo, kaybettin, geç kenara. Hadi biraz hızlanın. Bak ben devam ediyorum.
Biz de devam ediyoruz oğlum. Hı, öf ya.
Hı, olamaz ya. Senin yüzünden benim toplu düştü.
Hadi lan oradan, ben ne yaptım?
Dikkatimi bozdun, kupayı kazanamadım. Arkadaşlar kusura bakmayın, kupa benimdir. Evet, top sektirme yarışmasını ben kazandım. Hadi şimdi maç yapalım.
Tamam.
Bu kupa benimdir.
Allah.
Tamam anladık. Hadi şimdi maç yapmaya gidelim.
Hazır mısın Ayça? Vuruyorum bak. Tutabilecek misin? Bakalım ne kadar iyi kalecisin.
Sen vur, ne kadar iyi olduğumu görürsün.
Tut o zaman.
Bu muydu Efekan?
Tövbe.
Al şunu bir daha vur.
Tamam bak bu sefer hızlı vuruyorum. Geliyor.
Bunu da tuttum, ne oldu?
Tövbe ya.
Yeter artık.
Tövbe estağfurullah. Tövbe. <laughs>
Ne yapıyorsun Efekan?
Tövbe estağfurullah.
Babaanne özür dilerim, sert vurdum yanlışlıkla.
Oha.
Ben de sana sertçe bir vurayım da aklın başına gelsin.
Hayır hayır dur.
Gel buraya Efekan, gel buraya. Kaç kere dedim evin içinde top oynamayın diye, gel buraya. Temizleyeceksin o tabağı.
Babaanne dur, özür Dilerim.
Gel buraya diyorum. Kardeşim atıyorum, tut. Tuttum kardeşim. İzle şimdi beni. Hı, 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 hı. Hı, hı, hı.
Arkadaşlar durun. Kaliteyi düzenlemem lazım. Arkadaşlar şimdi kalite öner. Allah ya, niye olmuyor? Kalite önerilen. Önerilen neymiş? Allah ya. Neyse arkadaşlar.
Nasılım ama?
Güzel.
Hı, hı, hı. Yakala kardeşim. İzle şimdi beni. Hı.
Oha bu.
Lan topunuzu keserim ha.
Oha.
Polis abi özür dileriz. Topu atar mısın? Lan şimdilik atıyorum. Bir daha atarsanız topunuzu keserim ona göre.
Pardon.
Hı, yürüyün lan başka yerde oynayın. Neyse kardeşim devam edelim. Bir daha oraya atmayız, olur biter. Hadi oğlum bana da atsana şu topu. Hı, İzle şimdi beni. Hı, hı, olamaz.
<laughs>
Ulan hayvan herif yavaş olsana.
Dede özür dileriz. Yanlışlıkla attık.
Yürüyün lan buradan. Yanlışlıkla atmış bir de. Sokakta top mu oynanırmış? Hadi yürüyün buradan. Kerem komiser sen de ben olalım.
Tövbe.
Bunların da ikisi olsun maç yapalım.
İyi tamam, şunları bir tokatlayalım. Halo biraz kendine güven, yenebiliriz bunları.
Oğlum onlar da güçlü ama. Hafife alma onları.
Oha.
Ya güçlü falan değiller, yeneceğiz merak etme.
Selamun aleyküm beyler. Maça var mısınız?
Hı? Ronaldo hayranınım abi. 4'e 2 mi?
He,
Pardon arkadaşlar.
Hı? Messi, Ronaldo ne işiniz var burada?
El veriyor.
Maç yapıyorsunuz mu lan?
eğer ki siz yenerseniz bir gün boyunca köleniz olacağız. Ama eğer ki biz yenersek siz bizim kölemiz olacaksınız.
4'e 2 mi?
Ne ya?
He, siz dört kişi, biz iki kişi.
İyi tamam kabul.
Hadi.
Yeneriz oğlum bunları. Hadi başlayalım.
Hadi oğlum alalım şunları.
Allah. Tövbe.
Tamam bak Ronaldo pasta oyna, cimri oynama. Hadi beyler defans yapın, geliyorlar.
Messi yürü yürü, içe geç içe geç. Tutun şunu tutun, çalım yemeyin.
Messi mi Ronaldo mu? Arkadaşlar Messi mi Ronaldo mu?
Halo sakın gol yeme.
Ulan şöyle.
Gol gol gol.
Gol! Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
1-0 oldu, yeniyoruz oğlum sizi.
Ya halo nasıl yiyorsun bu golü ya?
Oha.
Ne yapayım oğlum, hayvan gibi vuruyor adam, görmüyor musun sen?
Neyse beyler neyse, hadi başlıyoruz, yenebiliriz bunları. Hadi oğlum başlıyoruz, kalecileri yok onların.
Allah.
Paslı oynayalım.
Kerem komiser buraya at.
Hadi zengin sür topu.
Tövbe. Oha.
Zengin buradayım, bana at.
Yakala fakir.
Allah ya.
Hadi kaleye vur.
Kale boş, vuruyorum.
Oha.
İşte bu gol!
Gol! 1-1.
1-1 oldu. Yeneceğiz oğlum bunları.
Oğlum Messi adam gibi oyna lan. Hadi bak bir gol daha atalım, yenecekler bizi.
Oğlum sen bana söyleyeceğini kendin adam gibi oyna.
1-1.
Pas vermiyorsun ki.
Hadi Messi hadi yenebiliriz bunları. Kölemiz yapacağız hepsini.
Beyler güzel gidiyoruz, sakın bozmayın. Şu anda onlar kavga etmeye başladı. Aynen öyle. Yenilgi korkusuna kapıldılar tabii.
Ama bakın defansta ben yalnızım, bana desteğe gelin ara sıra.
Tamam tamam neyse. Hadi devam ediyoruz.
Beyler 1-1 oldu, atan alır ona göre. 2 olan kazanır.
İyi tamam lan, kabul. Hadi hadi başlayın o zaman, devam edin. Beyler dikkat edin, korner kullanıyor. İyi orta açıyor bu. Ronaldo atıyorum, tut.
Rövaşata. Vay be.
Gol!
Helal lan, yendik.
Oha ya.
Ya halo nasıl tutamıyorsun ya?
Sıkıysa sen tutsana oğlum, adam hayvan gibi vuruyor.
Beyler 2 oldu, kaybettik.
Yapacak bir şey yok. Bir gün boyunca onların kölesi olacağız artık.
Aynen adamlar yendi. Sözümüzde duracağız artık. Yapacak bir şey yok.
Yendik, şişirdik, dolma yaptık, pişirdik.
Şunlara bak nasıl da dalga geçiyorlar. Ulan köleleri olacağız dedik de bu kadar da olmaz be. Kupalarını temizlettiriyorlar resmen. Bir gol daha atsaydık ne güzel onlar bizim kölemiz olacaktı.
Temizle temizle, iyice yıka arabamı. Bir toz tanesi bile görmeyeceğim ona göre.
Tamam be, yıkıyoruz işte, Allah Allah. Şuna bak, gören de farkla yendiler sancak.
Evet Allah ya.
Sadece bir farkla yendiler, artistlik yapıyor.
Hadi hadi şimdi güzelce bir kurula bakayım.
Al kuruluyoruz işte. Ulan biz bir kazansaydık ben sana yapacağımı bilirdim.
Ya oha ya.
Tuvalet temizletirdim Allah çarpsın.
Hadi hadi daha bizi omzunuzda taşıyacaksınız.
Oha ya.
Nasıl Messi, orada havalar nasıl?
Güzel güzel, good. Kölelerimiz iyi çalışıyor.
Yürüyün lan köleler, tüm şehri gezdireceksiniz bize. Oğlum ben yoruldum artık, tutacak gücüm kalmadı. Vallahi düşüreceğim şimdi, dayanamıyorum artık. Bana bak, düşürürseniz daha kötü şeyler yaptırırım size ona göre.
He.
Tamam tamam taşıyoruz işte. Vallahi düşüreceğim şimdi, dayanamıyorum artık.
Geriden alıyorlar.
Bana bak, düşürürseniz daha kötü şeyler yaptırırım size ona göre.
Pardon.
Tamam tamam taşıyoruz işte.
Arkadaşlar durduğumuz için özür dilerim. Abone olun ve like atın arkadaşlar. Sizden başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. İkisini yapın yeter.
Ya ben burada kupa temizlerken şehirde olaylar büyüyor. Trabzonspor ve Fenerbahçeliler birbirine girmiş.
Oha.
Polisler haber verdi.
Ne güzel oha.
Ne oldu lan? He? Ne oldu? Artistlik yapıyordunuz. Şimdi de yapsana. Yeter artık bu kadar. Tüm kupalar parladı zaten. Benim artık gitmem lazım. Şehirdeki kavga büyüyecek yoksa taraftarlar birbirine girecek. Arkadaşlar durun, ne yapıyorsunuz siz? Futbol bu ya, kavgaya ne gerek var? Fenerli olunmaz. Fenerli doğulur.
Şunu
Oğlum, ne yapıyorsunuz siz şimdi, kavga mı edeceksiniz burada? Durun diyorum, bağırmayın.
Arkadaşlar, bu şehirde kavga etmenize izin veremem. Durun diyorum.
Arkadaşlar, Galatasaray takımından ve Fenerbahçe takımından, Galatasaraylılardan Icardi mi güzeldir, Arda Güler mi? Yorumlara yazın arkadaşlar.
Tamam, en büyük Galatasaray, anladık ya. En büyük Cimbom. Haklısınız, vallahi haklısınız ama kavga mı edeceksiniz?
Dostlarım, arkamdan gelin. Onlara haddini bildirelim.
Normal değiliz, Beşiktaşlıyız. Normal değiliz, Beşiktaşlıyız.
Güzel.
Alo, durdur şunları. Vallahi Trabzonlarla Fenerler kapışacak şimdi.
Yok Kerem komiser, bunlar durmuyor. Durun diyeyim, durmuyor.
Lan nasıl durmuyorlar? Söyle şunlara dursunlar. Dostlarım, kavga hiçbir şeyin çözümü değil. Sakin olun.
Hazır mısınız genç Beşiktaşlılar? Saldırın!
Ya zengin, ne diyorsun oğlum sen? Ben kavgayı durdurmaya çalışıyorum. Sen daha çok gaza getiriyorsun. En iyisi buradan çıkalım çabuk, kapışacak bunlar.
Saldırın Beşiktaşlılar, hücum!
Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.